Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de 2020 yılında TR'de ilk Zula'da bir fırsat sandığı açmıştım arkadaşlar. O video kitaplığımda, yani bilgisayarımda duruyordu. Ben dedim atayım dedim. Bu videoyu izlemenize de gerek yok arkadaşlar. Ama daha sonra atacağım güzel videolar var. Onlar da eskilerden kalmış ama onlar eğlenceli videolar. Hani o videoları izleyebilirsiniz. Ben böyle bir bilgisayarımda kalmasın atayım diye videolar çekmiştim. Umarım beğenirsiniz. Yeni videolar yakında gelecektir. O zaman videoya geçelim arkadaşlar. Geçiyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle beraber çok özel bir şey söyleyeceğim. Aslında ben söylemeyeceğim, Alperen söyleyecek. Ne söyleyecek ben de çok merak ediyorum.
Fırsat sandığı.
Ne fırsatı bu? Ben anlamadım tam olarak.
Çok özel şeylerin sadece bir gün.
Zula'nın verdiği bir günlük bir özel bir fırsat galiba.
Evet. Şimdi görelim.
Bu özel fırsat sadece bir kere mi geliyor şimdi?
Evet. Sadece bir gün geliyor ve bir kere alınabiliyor. Bir gün gelip bir kere alınabiliyor.
Bir bakalım arkadaşlar, bu özel fırsatta neler var neler yok. Acaba siz bu fırsatı değerlendirebilecek misiniz? Onu da merak ediyorum.
Ama video bitmiş oluyor. Değerlendirdiniz mi diye soralım. Değerlendirdiniz mi?
Hayır arkadaşlar, yorumlara yazın.
Yorumlara yazın.
Bir bakalım fırsatlar nelermiş, görelim şimdi, geçelim videoya.
Haydi geçelim.
Evet arkadaşlar, şu anda
Türkiye'de ilk defa gelen çok güzel bir setimiz arkadaşlar. Bu seti almanızı tavsiye ederim. Edemem çünkü bu videoyu çektiğimiz herhalde bitmiş mi olacak? Setlerde arkadaşlar görüyorsunuz inan.
inanılmaz bir şey.
Bak şu setin tanesi 9000 ZA. Biz bunu neye aldık yani? Aldık biz. Çantamızda var şu an. Kar 98'e baksanıza. Bak arttırdı, tanesi 5 tane de memnun.
Fazla da bana.
34.500 ZA. Böyle bir şey yok şu an. Bu markette satış yok. Bir sonucu söyle. Ankaralı 06. Hadi aç bakalım. Türkiye'de ilk defa yani, bak siz bunu görün. Sadece kaç liraya? 10 liraya. Sadece 10 liraya arkadaşlar. Bunların hepsini alabilirsiniz. Vektöre geldi, çok güzel. M4A1'e korsan çıktı. Vay güzel, kullanılır yani.
Vay. Arkadaşlar Crazy Player'dan da çekildi.
Şimdi bu videoyu ondan gördüm ve çekmeye karar verdim.
Onun destek sayesinde.
Ona da kesinlikle abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım.
Aynen.
Rekabet 3'te açalım şimdilik. Bunda destansı. Destansı, destansı.
Sakin ol. Sakin ol. Terminator.
Terminator.
Kritik şeyler açıyoruz şu anda. Belki de bu videoyu yaptığımızda süresi bitebilir.
Destansı. Böyle bir deste yok. Deagle'a şey çıktı. Terminator refleks çıktı.
Yarın çok güzel bağıracağız.
MPT'ye Raptor çıktı.
Göz anahtarlığı çok iyi.
Oo. Reflektörü en son açalım. Bu benim sınırsız silahım.
Aha, tamam, evet.
Sınırsız silah. Pro 1'de açalım prolarla. Onu çıkmadı be. O önemli. O ZA vermeyeceğiz.
İskelet kafası çıktı.
<laughs> Sen de niye hep düşük şeyleri? M4A1'e Metacron güzel çıktı.
M4 haberimiz yok ki.
M4A1'imiz var.
Var mı?
Sınırsız klan bir rekabete girebiliyor muyuz? Bir de onda girelim. Hem klan hem rekabet. Sultan açalım. Şu an çok iyi desteler açıyoruz. Bu iki efsane. Güzel. UTS AWP cehennem susturucu geldi.
Cennet gelmedi, cehennem.
<laughs> Espriye bak. Güzel. Zaten hep efsane. M6 Sultan.
M6 müthiş arkadaşlar.
Hadi bayağı bir büyük.
M6 Sultan Relax.
Oo, M4A1.
Reflex 06 Ankara olsun.
Onu yaptık. O zaman 18 yapalım.
Tamam, 18 Çankırı.
Çankırı son 34 yapalım.
Tamam.
Vendetta. Oo, iki efsane. Vendetta. Scoot. Scoot. <laughs> Tamam güzel. Magnum. Niye böyle kullanmadığım silahlara çıkıyor? Hadi güzel bir şey çık.
Hadi. Tek 9. Ya niye böyle iki efsane? Magnum. İki tane Magnum çıktı. Scarlet. Tamam güzel, önemli değil. MPT'ye Galatasaray deseni çıktı. Niye sen Fenerlisin?
Fenerbahçe onu satarız.
İyi satarız abi. <laughs> 34'te açıyoruz.
O yani beğenmedim ben onu, hani Galatasaray.
Altın zaten vardı. Olan bir şeyi neden verdim bir daha?
Tamam, devam et.
Samuray verdim. Samuray.
Samuray.
Samuray Jake. Samuray, <laughs> onu bilenler vardır belki.
Tamam.
Neyse önemli değil. Zaten Fenerbahçe çıktı.
Biz Fenerbahçeliyiz arkadaşlar. Biz Fenerbahçeliyiz arkadaşlar.
Tamam.
7 olsun.
7.
Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
Hadi girdik. Kar 98'e efsane çıkıyor full. Hadi.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe. Efsane bir de. Efsane Fenerbahçesi.
Arkadaşlar ben ne diyorum size? Her zaman Fenerbahçe diyorum.
<laughs> Abi tamam.
Fenerbahçe'ye destek verin. Siz de Fener olun kampanyası.
Tamam abi. Kar 98 cehennem alev.
Cennet mi?
Asıl kritik.
Alperen onu da şey yap ya.
Ne yapalım? Diğer videoda. Hadi.
Ya hak.
At lazerli üst çıksın. Hadi at ve üst. Susturucu. Alaç var. Dua oku.
Bismillahirrahmanirrahim.
Altın desen.
Oh, çok
Bende gümüş vardı. Güzel. Bu güzel. Bu güzel ama bir lazerle üst eklenti lazım. Transform çıksa. İki efsane. Chris Sektörü Raptor anahtarlık. Lazer. Lazer. A ve F'ye girdi. Hadi be. Son. Hadi bakalım açıyoruz. Şey.
bakma. Ana, mor lazer.
Lazer. Lazer. Lazer.
İyi mi?
En azından lazerimiz oldu. Bir özelleştirme yapalım. Altın.
Tamam.
Bu güzel. O altın geldi. Tamam. Üst eklenti yok sadece. Önemli değil.
Tamam.
Bu da şey güzel.
Lazer ya.
Lazerimiz var. Aksesuar bu. Her şey çok iyi çıkmış. Bu da güzel de sadece bir şey lazım bize. Üst eklenti lazım. Scout'a şey çıktı. Çok güzel. Vendetta susturucu var. Vay çok güzel. Çok güzel oldu Türkiye şeylerimiz falan. Bir yerde bakalım şu Chris sektörle oynayalım bakalım nasılmış şöyle hızlıca.
Tamam.
Evet arkadaşlar oyunumuza girdik şu an. Gördüğünüz gibi
Kaliteyi biraz daha yükselttik arkadaşlar. Şu anda iyi mi lazerli oluyor?
lazerli şöyle altın bakıyoruz, şu görünümü muhteşem. Artı 6 ve sınırsız olması da ayrı bir şey. Hadi bitirelim videoyu burada arkadaşlar. Silah performansı çok güzel.
Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Like atmayı unutmayalım. Bildirimleri açmayı unutmayalım. Bu desteği inşallah alırsınız diyorum bu videoyu kapatırken. Bu videoyu attıktan sonra umarım yetişebilirsiniz. Umarım alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle beraber kasa deste açılımının ikincisi gelmiş galiba.
Fırsat sandığının ikinci bölümü arkadaşlar.
Aynen.
Ben dünden aldıydım. Bugün açıyoruz dediydik.
Bu fırsat sandıkları hafta sonu geliyormuş galiba. O sandıkları değerlendirmeleri lazımdı.
Öyle duydum.
İkincisi gelmiş, üçüncüsü gelmiş. Bakalım neler olacak. Biz de göreceğiz. Fırsat sandıklarından bize bir fırsat çıkacak mı? Haydi bakalım.
Evet haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, şu anda Zula'da önemli şeylerden birisi olan fırsat sandığının ikincisi gelmiş.
Evet.
Bak, önce birincisi gelmişti. Şimdi ikincisi gelmiş. Üçüncüsü gelmiş. Ve Bu fırsatları değerlendirmek için de girelim. 18'de aç olmazsa.
Evet arkadaşlar, markette şu an 5 ve 6 var çünkü biz bugün çekiyoruz ama çantamızı 5-6 da geldi, onu da serisi çekeceğiz.
Aç. 5-6'da mı gelmiş?
Bunu almadık. Bunu alacağız. Diğer videoda alacağız. Ama bizim çantada ekli zaten. 4 ve 5'i açacağız arkadaşlar.
Tamam, 4-5'i bir açalım. Hadi aç bakalım.
Fenafalı açıyoruz. Grafiti. Fenafal grafiti. Fenafala kabus refleks çıktı.
İyi, iyi.
Fenafala çok iyi şeyler çıkıyor şu an. Fenafala kabus çıktı. Çok güzel. Şimdi ne açıyoruz? Şimdi açıyoruz köpek balığı koleksiyon destesi.
Megalodon.
Evet. Heh. Çok güzel şeyler çıktı. Güzel şeyler çıkıyor bak. Yani almadıysanız kesin alın arkadaşlar.
Cehennem destesini falan açtıydık onları değil mi önceden?
Evet, evet. Şimdi burada Glock 18 platin koleksiyon var. Platin tabanca var. Galaxy çıktı.
Arkadaşlar siz de alın bu tabancayı. Platin tabanca destesinden.
Galaxy çıktı. Galaxy.
Galakside yaşıyoruz 16 tane.
Güzeldi bak, lazerli mazerli. Destansı. 2 destansı. 2 destansı. Magnum'a Terminator, Deagle'a Terminator susturucu, Glock 17'ye bu sefer gerçekten platin tabancadan müthiş çıktı. Bu kadar beklemiyordum. Klan rekabetini yapalım. Hem klan hem rekabet. Vendetta, evet tamam, seri seri al aç.
Ben açayım ben.
P90'a geldi. Uuu, bayağı iyi. Magnum'a geldi. Bu da iyi. Bayağı.
Magnum dondurma değil miydi? Dur.
Magnum. Augo T-Rex çıktı. T-Rex.
T-Rex dinozor. Oo. Oo.
Ne?
Oo. Kuru kafa anahtar.
Ne yok ya.
Müthiş bir şey. Müthiş.
Niye böyle abartma?
Müthiş bir şey.
Efsane. Güzel. Uuu, lazer çıktı.
Tamam, lazer. Tamam.
Bora 12'ye grafiti susturucusu. Susturucu arıyordum. Çok güzel geldi. Bora'ya grafiti desen geldi. Bora'ya tamamlayacağım herhalde grafitiyle. Müthiş şeyler geliyor. Chris Sektör'e grafiti susturucusu.
Kırmızı.
Bu da güzel.
Arkadaşlar grafiti videomuz da var.
Tamam.
Onu da izlemeyi unutmayalım.
Evet.
Mercedes geldi.
Evet, Zigana'ya.
İyi.
Yeşil olunca en iyisi. Bir de şey var. Turuncu var, o çok zor. Hiç çıkmıyor yani. Böyle özelleştirmemize de baktığımızda mesela bu M4A1'e böyle şeyler çıktıydı. Güzel bence. En iyisi bizim Chris sektörümüze bakmak. Chris sektörü grafiti çıkmış böyle. Oo, Chris sektörü tam fullledim.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza
Abone değilseniz unutmayın.
abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı.
Unutmayın. Unutmayın ve görüşürüz. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selam millet. Ben Furkan. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız arkadaşlar?
Tabii ki de Fırsat Sandığı'nın 3.
Evet.
bölümü oldu herhalde. Evet, 3.
Aynen.
bölümünü çekeceğiz.
3. bölüm oldu. 1 2'yi açtık. 3 4'ü açtık.
3 4'ü açtık. 5 ve 6'yı açacağız.
Şu anda 5 ve 6'yı açacağız. Arkadaşlar bu fırsatları siz değerlendirebiliyor musunuz? Bunu da çok merak ediyorum. Yani biz değerlendirmeye çalışıyoruz ama sizin de değerlendirip de değerlendirmediğinizi de yorumlarda belirtin. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Şimdi videomuza geçelim. Bu fırsatları biz değerlendirebilecek miyiz? Neler var bu fırsatlarda bir bakalım, bir göz atalım.
Haydi geçelim videoya.
Haydi geçiyoruz.
Evet gençler, şu anda
Zula altınımızda setlerimizi alacağız arkadaşlar. Ben daha almadım.
evet, bayağı bir güzel bir set.
Bakalım U Osmanlı koleksiyon
Osmanlı alıyoruz arkadaşlar. Osmanlı'yı aldık.
aldık.
Osmanlı'yı aldık.
Başarıyla aktarıldı. Bunu da aldık, fırsat sandık.
Onu da aldık.
Bak bunu alınca bir daha alınmıyor arkadaşlar. Bir kere ve bir gün.
Bir kere fırsatları biz de değerlendirdik.
Bak görüyorsunuz.
Bu fırsatı kazandık. Hadi bakalım. Ejder aç bakalım. Ejder'de ne çıktı?
Desen garantili bu. Hadi bakalım.
İyi bak.
Fullledim ben yani şu an.
İyi yani.
AWP.
Kırmızı çıkartma çıktı. O da fena değil.
Şeytanmış o. Şeytan çık.
Şeytan. Ben şeytanları sevmiyorum. Ben melek severim.
Tamam abi. <laughs>
Cehennem destesi falan. Niye cennet destesi yapmadın?
Abi bu espri her yayında söylemene gerek yok.
Bu ne? Köpek kafası mı?
Evet.
Ha, o şey Scooby-Doo'ya benziyor yani.
Rengi.
Scooby-Doo.
Fena o şey Deadpool.
Oo, şey.
Deadpool çık.
Değil bu mu?
Aha.
Akıncı.
Ne akıncısı abi.
Akıncıya benziyor.
Hiç çıkmayabiliyor bundan çünkü. Destansı.
Ya sanki.
Destansı geldi. MPT'ye şey geldi. Transformers dürbün.
Transformers.
Efsane geldi. Güzel. Kar 98'e susturucu geldi. Yıldırım desen garantili.
Yıldırım. Yıldırım gibi.
Bu iki efsane.
Dünyada olan beyaz kurt.
M6'ya Truva.
Oo, iyi.
Abi sen niye hep seyrekte söylüyorsun? Niye sen efsaneleri söylemiyorsun?
<laughs> Ben desenleri seviyorum böyle. Deseni güzel olacak. Silahın şekli, modernizm.
Tamam.
Şu elma olmadı orada mesela. Elma deseni at gitsin yani. Bir işe yaradığı yok.
Fatih Türk bayrağı geldi.
Oo, bak bunu ben takacağım tek anahtarlık Türk bayrağı.
Osmanlı'yı da takalım ya.
Ya da Osmanlı da olur yani. Türk milletinin Türk anlayışını, Türk
Yeni bir sunucuda 52 taç boş bir sunucu.
52 Chris aç Osmanlı.
Osmanlı istiyorum ben, Osmanlı.
Dı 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 dı.
Bekle. Evet. PS geldi.
Haydi gençler, Osmanlı İmparatorluğu'nun Osmanlı
Hadi bakalım. M468'e geldi. Vay. Bitmiş. O M4A1'e. 52'yi unutmayacağım hiç. Klan 3 taç boş bir sunucuymuş.
Horozumu kaçırdılar, damdan dama uçurdular, üzerine piler gel bili bili bili.
Tamam. <laughs> Hangi?
Efsane aç oğlum, haydi bakalım ne çıkacak?
AWP'ye şey geldi. Santral desen. Atölyeden yapılmış bu. Özel yani.
Özel bir silah. Biraz da abi biraz da ben açayım.
M6 efsane garantili. Tamam.
Şunu da burada açalım çünkü pro altında en sonunda şöyle iyi bir yerde açarız.
Ver tamam.
Gel.
O efsane, efsane susturucu bekle.
Ne yapalım? 34 olsun. 34 burada.
Evet açıyoruz. Hadi altınları açalım.
Aç bakalım neler çıkacak.
Nova'ya çıktı.
Nova.
Pompalı silah. Şansa abi, şansa. Bunda da var. MPT.
Evet arkadaşlar, müthiş bir şey oldu.
İşte
Desteleri açtık. İyi veya kötü siz değerlendirebilirsiniz. Yorumlara yazın. Bazen kötü şeyler de çıkmış olabilir.
Osmanlı şeyi çıktı.
Yani fena değildi. Fiyat olarak da uygun. Çok düşük bir Zula altına. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Like atmayı unutmayalım. Bildirimleri kesinlikle açalım. Destek çıkalım kanalımıza arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.